31. gün 31. harften hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bir önceki derste öğrendiğimiz harfi hatırlıyorsunuz değil mi? S harfiydi ve S harfini öğrenirken demiştik ki evin çatısına, geleneksel Kore evlerinin çatısına benzetilerek oluşturulmuş bir harfti bu harf ve bundan sonraki birkaç harfi S harfi üzerinden öğrenecektik. İşte öğreneceğimiz o harflerden ilki C harfi arkadaşlar. S harfinin üzerine bir çizgi çektiğimizi düşünün. Ekranda gördüğünüz gibi alt tarafı S harfi, üstüne bir çizgi çekiyoruz aslında. Bu C harfini oluşturuyor arkadaşlar. S harfinin üzerine çizgi çektik. Bu C harfi oldu. Gelin şimdi C harfinin etkinliklerine bakalım. Birinci kelime cam. İkinci kelime acemi. Üçüncü kelime acımak. Korece kelimelere geçelim. Birinci kelime Bu kelimenin okunuşu çonyok. C harfi diye öğrendik ama harfimiz eğer kelimenin başındaysa okuma kuralları gereği Ç'ye yakın bir şekilde okunuyor arkadaşlar. Bunları daha sonra göreceksiniz ama şimdi kelimeleri okurken şaşırmayın. Bu Ç harfi değil, C harfi sadece kelimenin başında olduğu için Ç'ye yakın şekilde okunuyor. Yani kelimenin okunuşu conyok değil, çonyok şeklinde oluyor. İkinci kelime Bu kelimenin okunuşu çogiyo. Yine C harfi kelimenin başında Ç'ye yakın okundu. Üçüncü kelime Bu kelimenin okunuşu çemiso. Yine C harfi kelimenin başında Ç şeklinde okundu. Buraya örnek olarak koymamışım ama kelimenin ortasında C olarak okunuyor harfimiz. Mesela hepinizin aşina olduğu acuma kelimesindeki C harfi bu harf aslında ve C şeklinde okunuyor. Bunları kafanıza takmayın. Siz bu harfi gördüğünüz yerde şu anlık C harfidir deyin. Sizin için yeterli. Bunların nasıl okunduğunu okuma kurallarında öğreneceksiniz. Şu anlık bu derste öğrendiğimiz harf C harfi arkadaşlar. O zaman bu dersi de burada bitirelim. Size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.